Merhaba sevgili on birinci sınıflar. Bugün olasılığı anlatacağım. Olasılığı bir de şöyle on birden ya tabii ki onuncu sınıfta gördünüz fakat onuncu sınıftaki ne gördüğümüzü şöyle konu başlıklarıyla ve ne olduğunu anlatalım. Bana soracak olursanız konu e, basit fakat öyle sorular var ki bazen zorlayabiliyor. Evet. E, onuncu sınıfta ne gördünüz? Örnek uzay. İşte örnek uzay dediğim şey ne? Bir zarı havaya attınız. Ne gelebilir? bir, iki, üç, dört, beş ve altı gelebilir. İşte biz buna örnek uzay diyoruz. Olay zarın havaya atılışı. Deney, de, pardon. E, olay bunların her biri. Deney işte zarın havaya atılması işlemi. Çıktı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kesin olay. Bir zarı havaya attım. birden altıya kadar sayılar gelir. Kesin olay. Bir zarı havaya attım, yedi gelebilir. Tabii üzerinde normal bildiğimiz zar. İmkansız olay. Ayrık olay, biri diğerini etkilemiyorsa, yani işte bir zarı havaya attınız, bir de parayı havaya attınız. Birinin mesela paranın tura gelmesi şeyin zarın illa çift geleceği anlamını taşır mı? Öyle bir şey var mı? Yok. Demek ki bu iki olay ayrık olay. Ayrık olmayan olay ise şu: bir torbamız var. Torbadan bir top çektiniz. İşte böyle üç dört tane bilye var. Neyse dört tane bilye var diyelim. Top çektiniz. İşte bunun bir tanesi kırmızı, diğer üç tanesi sarı olsun mesela. Çekilen topun kırmızı olma ihtimali nedir mesela? Burada kaç tane kırmızı top var? Bir tane. Toplam kaç tane top var? Dört. Peki bu çekilen top geri konulmadığı zaman artık kaç tane şey var? Sarı topum var. Üç tane. Peki ben kırmızı çekme ihtimalim ne oldu? Bakın bir sonrakinde sıfır bölü üç oldu. Bakın ne oldu? Ayrık olmadı bu iki olay. Biri diğerini etkiliyorsa ayrık değil. Öyle düşünün. Bir olayın tümleyeni, bakın kırmızı gelme olayı birse kırmızı gelmeme olayı, şuraya bir şey yapalım, hatırlatalım. Bir olayın olma ihtimaliyle olmama ihtimalinin toplamı kaç yapar? bir. bir bölü dördü birden çıkartırsam ne olur? üç bölü dört. Yani kırmızı gelme ihtimali bir bölü dört ise kırmızı gelmeme ihtimali budur. Olasılıklı zaten az önce gösterdik. Genelde olasılığın tüm mantığı şudur gençler. İstenilen durum burada, istenilen. Tüm istenen durum, tüm durum diyelim şöyle. Bütün mantık bunun üzerine kuruludur. Tabi orada V demek, veya demek, işte olayların birini diğerini etkilemesi, koşullu olasılık olması ama hepsinin özünde burası var. Evet, semboller, göstermeler. Aynı örnek uzayda bir olaya ait olası durumların sayısı başka bir olaya ait olası durumların sayısına eşit ise, mesela işte bir şöyle düşünün, bir küp düşünün. Kübün tüm yüzeyine işte sayılar veriyoruz. Bu yüzeyin gelmeliyle bu, bu yüzeyin gelme ihtimali birbirine eşit. Çünkü niye? Kare. Eğer bir dikdörtgenler prizması düşünün. Bir dikdörtgen prizmasını havaya atalım. Mesela iki, üç, dört olsun. Bakın şu yüzeyin gelmesiyle şu yüzeyin gelmesi aynı durum değil. Yani eş olası ve eş olmayan olaylar deyince de aklınıza bunlar gelsin.
Ortak elemanları olmayan kümeler ile temsil edilen olaylara ayrık olaylar diyoruz. A ve B ayrık olay ise kesişimleri boş kümedir. Ayrık olmayan ise kesişimleri boş küme değildir denilir. Evet, bunu az önce söyledik. Şimdi gelelim yine burada da kullanacak olduğumuz, yani on birde de kullanacak olduğumuz ifadeye. A ve B ayrık iki olay ise A veya B olayının olma olasılığı bu olayların olasılıklarının toplamıdır. Yani yine kesişim kümeleri ne diyor yani? Boş küme, burası boş küme. İkisini toplarsam istenilen şeyi verir. Fakat A ve B ayrık olmayan küme ise hatırlayın kümelerden burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. A dediğim şey, B dediğim şey burası. Bakın A artı B. E, B dediğim şey de B artı C. Bakın bu kümenin toplamı aslında A artı B artı C olması gerekirken A, B, B, C bulduk. O yüzden ne yapıyoruz? Şu kesişimi bir kez çıkartıyorduk hatırlarsanız. Peki gelelim koşullu olasılık. Benim en sevdiğim olasılık türü. Ben normalde özel derslerde ya da işte derslerde şunu diyorum. Geldiği bilindiğine göre, bakın bu önemli, ya da bilindiğine göre, şurayı şöyle yapalım. Bilindiğine göre, size bir taktik veriyorum şu anda. Bilindiğine, bilindiğine göre. Neyi biliyorsanız işte o bilinen şey neyse o payda, bundan sonra gelecek olan kısım da pay olacak. Unutmayın. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok ama tabii şimdi gelelim konu anlatımlı kısma. A ve B E örnek uzayının iki olay olsun. B olayının gerçekleşmiş olma koşulu ile A olayının gerçekleşme olasılığına <laughs> A olayının B olayına bağlı koşul olasılığı denir ve P A B ile gösterilir. Merak etmeyin. Cümle öyle biraz zor gibi ama değil. Peki bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zarı havaya atalım. Böyle bir halk olarak kumarı severiz bilirsiniz. Peki desek ki bize bir zarı havaya attık. dörtten büyük geldiği bilindiğine göre paydaya ne yazacağım? üç. Bu kadar. Bundan sonra ne söylerse söylesin. Asal gelme ihtimali. Kaç tane asal var? bir. dörtten büyük olduğu geldiği bilindiğine göre kaç tane var? üç tane. Atıyorum çift olma olayı. İşte bu kadar. Umarım konuyu bitirdim şu anda. Ya benim nazarımda konu bitti. <laughs> Ha bir deneysel teorik var. Peki nasıl gösteriliyormuş? P A fark B. A kesişim B, yani istenilen işte mesela ne diyor burada? E, dörtten büyük olduğu bilindiğine göre atıyorum asal. Bakın hem dörtten büyük hem asal. Bakın kesişim demesinin sebebi o. Bu da zaten bilindiğine göre dediği yer. Umarım şu an dediğim gibi yani rahat olun işiniz bilindiğine, yani koşul olasılığı çok kolay. <laughs> Rahat olun. A ve B E örnek uzaylarında iki olay. İşte A sıfırdan büyük, B sıfırdan büyük olsun. B olayının gerçekleşmesi durumunda A olayının B'ye bağlı koşullu olasılığıdır demiş. Evet, az önce bunu şurada söyledik. A ve B bağımsız olaylar ise A ve B bağımsız olaylar. Yani biri diğerini etkilemiyorsa P A fark B A'dır. Evet doğru. Yani atıyorum işte beşten gel, büyük geldiği bilindiğine göre diyor ya beş A, A kümesinde beş diye bir şey yoksa diyor A fark B koşulu P A'dır diyor. Peki P A, A kesişim B bölü P B, yani işte bu durum A olayının olma olayı. Buradan diyor bu ikisini çarpmış. Yakın kesişimleri birbirlerine ne yapacak? Eşitleyecek. Peki şurada A fark B gördüğüm yere ya da A kesişim B gördüğüm yere ne yazabilirim? Bakın P A fark B çarpı B yazabilirim. Bu ne bu? Koşul. Yani bu bağımlıysa, bağımsızsa da diyor P A kesişim B, P A çarpı P B'dir diyor. Yani bağımsızsa, bağımsızsa bu şekilde olacak. Merak etmeyin, kolay. Bağımsız olayların olasılıkları. Diyor ki E örnek uzayının A ve B olayları için işte buraları biliyorsunuz bağımsız. Bakın burası önemli, bağımsız. P A fark B, P A ve P A fark B, P B ise A ve B olayları bağımsızdır. Yani B koşuluna göre A'nın gerçekleşme olayı A'nın ta kendisidir. B olayının gerçekleşme diyor şey A'nın gerçekleşme durumu P B ise A ve B olayları bağımsızdır demiş. Bunun biri P B fark A olması lazım ama neyse devam edelim. Herhalde de bir sıkıntı var. Ben şey kitaplardan ilk defa bunu şey şey yazdım tek tek yazmamak için. So, şu anlatım çok uzun olacaktı. Peki e, tamam. Yani B A olayının gerçekleşmesi B koşuluna bağlı iken P A ve P B ise yine her türlü P A ve P B ise bağımsız olaylardır demiş. Evet, ben bunu iki defa mı kopyalamışım? <laughs> Evet, tamam. Ben de diyorum, tamam bu bir yerde bir yanlış var diyorum ama ne? Neyse. Yine de bir bakayım da. Tamam. Aynı şeyi bir defa daha şey yapmışım. Çünkü hem Anadolu Lisesi hem de Fen Lisesi için ortak anlatacağım için e, bir tanesini önce seçtim. Eksik olanları yazdım. Demek ki oraya dikkatim kaydıysa. Evet. Diyor ki A ve B E örnek uzayının iki olay olsun. A ve B. P A birleşimde. Normalde bu kümelerden bakın P A, P B ve kesişimi çıkartıyorduk ya. A ve B bağımsız olaylar ise A veya B olayının gerçekleşme ihtimali P A artı P B eksi P A çarpı P B. Çünkü hatırlarsanız az önce bunu ne dedik? İkisinin birden gerçekleşme durumunu şu şekilde ifade etmiştik. Peki. Şimdi böyle anlatınca tabii çok şey oluyor. Birazdan sorulara geçeceğiz. Bağımlı olayların olasılıkları. Şimdi bağımsız olaylara geçtik. Şimdi bağımlı olaylar. E örnek uzayının A ve B olayları için işte ikisi de sıfırdan büyük olsun diyor. B olaylarının gerçekleşmesi durumunda A olayının gerçekleşme olasılığı ile B olayının gerçekleşmeme durumunda A olayının gerçekleşme olasılığı birbirinden farklıysa bağımlı olaydır. Yani işte şu top mevzusu, işte üç tane kırmızı, beş tane mavi var. Kırmızı çekme ihtimalim bu. Çektiğim topu atıyorum, geri koymuyorum. Peki ne kalıyor? iki kırmızı. Bakın artık mavinin gerçekleşme ihtimaliyle ilgili bir değişim gerçekleşti. Buna bağımlı olay demiş. Bileşik olayların olasılıkları iki veya daha çok olayın birlikte veya arda arda gerçekleşmesi durumuna demiş. İşte nedir? Bir zarın sürekli havaya atılması gibi. V bağlacı ile bağlanan olayların her ikisinin birlikte gerçekleşmesi beklenir. V kesişim veya ise işte A fark B, B fark A ve ikisinin kesişimi olacakmış. Evet, A ve B E örnek uzayların iki olay olsun. A veya B'nin gerçekleşme ihtimali buyken kesişimleri boş küme ise direkt toplamlarıdır demiş. Onu zaten söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi burası boş küme ise P A ile P B'nin toplamı bize neyi verecekmiş? Birleşimi verecekmiş. Şimdi gelelim bu yani deneysel ve teorik, teorik yaptığımız bu şey. Hani biz zarı havaya attık. altı gelme ihtimali bir bölü altı ya. İyi de ben her defasında attığımda altı gelebiliyor. Değil mi? yüz kere atarım, yüz kere altı gelme ihtimali var. Ha, böyle bir ihtimal var. Niye teorik diyoruz biz buna? Bunu sonsuz kez gerçekleştirdiğimizi düşünerekten altı yüzü olup ve altı yüzünün de birbirine eşit olmasından kaynaklı bir bölü altı diyoruz. Fakat deneysel olasılıkta öyle değil. on kez zarı attım ve dokuz tanesinde bir geldi, bir tanesinde de iki geldi. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Ben bu zarı tekrar attığımda bir gelme ihtimali nedir? dokuz bölü on. iki gelme ihtimali nedir? bir bölü on. Bu. Hani çok da bir şey değil, hani zor bir şey değil. Deneysel dediği zaman denenmiş duruma göre inceliyorsun. on defa attın, dokuz defa bir mi geldi? on birinci attığında da yine bir gelme ihtimali dokuz bölü on diyorsun. Normalde her zaman nedir? Teorikte bir bölü altıdır. Bütün mevzu bu. Gördüğünüz gibi deneysel olasılıkla deneme sayısı arttıkça olasılık değeri teoriye şey yaklaşır. Dediğim gibi bir paraya attığınız her defasında yazı gelebilir ama biz ne diyoruz teorik olasılıkta bir bölü iki. Evet. Şimdi burası ortak konu anlatımı olan yerdi. Bundan sonra e, Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi diye devam edeceğiz. Biz nereden devam ediyoruz? Kitabın başında söylediğim gibi Fen Lisesi iki yüz yetmiş yedi, yani alıştırmaları çözeceğiz. Hadi başlayalım artık. Böyle biraz hızlı bir geçiş oldu ama soruların çözümlerini görünce inanın çok zor olmadığını göreceksiniz. Ben şöyle yapayım. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde ellisi basketbol, basketbol, futbol, hiç oynamayanlar da var. Peki yüzde ellisi basketbol. Tamam, kümenin tamamına yüz x dersem burası ne olur? elli x.
yüzde kırkı futbol, kırk x. Sınıfın yüzde otuzu ise her iki sporu da yapmamaktadır. Bakın tamamı yüz x olacak ya. Ben şu dışarıya ne diyeceğim? doksan x. Peki e, sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin bu spor dallarından en az birini yaptığı bilinmektedir. Yani ben buradan insan seçeceğim. Futbol ya da basketbol. Bu arada burayı nasıl bulacağım? Bakın bunun tamamı kaç? doksan x. Eşittir basketbol artı futbol eksi basketbol kesişim futboldu. Hatta şunu da doksan x demeyelim de çok pardon şey diyelim. E, kesişim birleşim diyelim. Futbol birleşim basketbol neymiş? Bakın burası doksan x. Yani şunun tamamı. Ee, basketbol ne olacak? elli x. Futbol ne olacak? kırk x. Gördüğünüz gibi kaçı çıkartırsam eşit olurlar bunlar. Pardon. Bir yerde hata yaptım. Ha, burası doksan x değil. Çok pardon. Niye? Burası otuz x'e tamamı yetmiş x yapar. Gördüğünüz gibi kesişimde yirmi x'miş. Yani burası yirmi x'miş. Çünkü kesişimi çıkartmam gerekiyor doksanda. Basketbola ne kaldı? otuz x. Futbola ne kaldı? kırk x. Şimdi bunu kümelerden zaten yapabildiğimizi düşünüyorum. Gerçi ben biraz oyalandım ama şimdi devam ediyorum. Bu spor dallarından en az birini bildiği. Ne de ne öğretmiştim ben? Paydaya ne yazacağım o zaman? dört, altmış, doksan x değil mi? dört, ya yetmiş x. Yok, devam edeyim. Ya bir yerde hata yaptım. Bu spor dallarından en az birini yaptığı bilinmektedir. Bu öğrencinin sadece futbol oynayan öğrenci olma olasılığı. Yalnızca futbol oynayan kaç kişi var burada? Gördüğünüz gibi kırk x. Peki ben şeye e, sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin bu spor dallarından en fazla birini, ha pardon en fazla biri. Ben diyorum lan bir yerde yanlış var. En fazla birini yapmak ne demek gençler? En fazla birini, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Bakın en fazla bir, en fazla bir simit yerim ne demek? Ya bir simit yerim ya hiç yemem. Yani geriye ne kalıyor? seksen x. Tabii şurada da bir hata yapmış olduk herhalde. Çünkü futbolun tamamı neydi? Görüyoruz ki futbolun tamamı kırk x. Ben de buraya götürüp şey gibi kırk x yazdım. Bak yirmi x. Şurası. Evet. Uzadı, toparlıyorum. Şu küme kısmını yazdığımızı düşünerekten devam ediyorum. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin bu spor dallarının en fazla birini. En fazla birini demek ya bir tane yapacak ya hiç yapmayacak. Topladım seksen x. Yalnız futbol yapan yirmi, bir bölü dört. Vay arkadaş ne uzadı ya. Gelin. Aşağıdaki dairesel grafikte orman yangınlarının çıkma nedenleri verilmiştir.
Ee, diğer nedenler şey diyememişler. Oyla başlayıp değil mi? Hani çocukla biten <laughs> şeyi söylememişler. Çünkü niye? Orman yakanlar bence o, o bile fazla yani. Daha fazla, daha adice, alçakla, alçakça simgelendirmesi gerekiliyor. Aşağıda Akdeniz bölgesinde bir çıkan yangının yıldırım nedeniyle oluşmadığı. Demek ki ben yıldırım istemiyorum. Bakın bilindiğine göre geriye kaç derece kalacak? Bakın şuraya bir dikkat edin. Burası otuz derece. üç yüz otuz derece. Çünkü niye? Yıldırımdan gelmediğini biliyorum. Peki kimden gelmesini istiyor? Kasıt ve diğer. Bakın kasıt ve diğer şu ikisinin toplamını istiyor. Bakın burası iki yüz elli. üç yüz altmıştan çıkartayım. yüz on. Bu da ne yapar? bir bölü üç. Bu kadar. Yani demek istediğim şey şu. Bilindiğine göre dediği zaman orası bizim paydamız. Yani tüm örnek uzayımız. Unutmayın. üç yüz altmış değil yani. E örnek uzayına ait A ve B bağımsız olayların olasılıkları bir bölü üç ve iki bölü beştir. A ve B'nin gerçekleşme olasılığını bulunuz. Neydi bağımsızsalar? P A çarpı P B'ydi. Yani bir bölü üç çarpı iki bölü beşten ne yapar? iki bölü on beş. A veya B'nin gerçekleşme olasılığını bulacağız. Yani tüm durumdan şu iki, yani gerçekleşmemekten bahsediyorum, pardon. A olayının veya B olayının gerçekleşme ihtimali neydi hatırlarsanız? P A artı P B. Ya da şey yapsak mı diye düşünüyorum. Burası iki bölü on beş. Hani şey diye düşündüm. A veya B'nin gerçekleşme olasılığı direkt bir bölü üç artı iki bölü beş e, eksi ikisinin birlikte gerçekleşme. Yani e, iki bölü on beşi çıkarsak istediğim şey oluşmuş olur herhalde. Bakın. V, V yani kesişimi diyor, çıkart. Buradan ne olacak? beş. altı da buradan on bir. on birden iki çıktı. dokuz bölü on beş geliyormuş buradan da. Yani üç bölü beş. Bakın. A veya B'nin gerçekleşme olasılığı. Yani bunu tek tek yapalım mı bence? Şöyle şuraya bir düşünelim birlikte. Bakın. A ve B. A kesişim B. Yani burasının boş küme olduğunu biliyorum, değil mi? Biz ne demiştik burası boş küme ise? Bağımsız olay. Bağımsız olaylar. Peki bu ikisinin birlikte gerçekleşme ihtimali nedir? A'nın gerçekleşme olayı çarpı B, B'nin ikisinin birlikte gerçekleşme. Peki ikisinden biri dediği zaman bakın ne olacak? Tüm durumdan yani A'nın gerçekleşme olayı, B'nin gerçekleşme olayı ne yapıyorum? İkisinin birlikte gerçekleşme durumunu çıkartıyorum. Peki A veya B zaten neydi? üç bölü beşti. Bakın ne yapacağım? bir eksi üç bölü beşi istiyor demektir. O da ne demektir? iki bölü beş. Umarım anlaşılmıştır. Bir kahve dükkanında satılan yani şey e, yani A veya B'nin gerçekleşmeme ihtimalini soruyor. En başta P A artı P A üssünün bir olmuşundan devam ettik. Bir kahve dükkanında satılan kahvelerin yüzde altmışı aromalı. altmışı aromalı, altmış bölü yüzü aromalı.
Aromalı kahvelerin yüzde otuzu sade. Ha, bunun altmış bölü yüzün yüzde otuzu sade. Ee, aromalı kahvelerin yüzde otuzu, ha pardon, cümleyi okuyamıyorum. Sade kahvelerin yüzde yirmisi. Ha, bunun diyor yüzde otuzu indirimli. Bakın altmış bölü yüz çarpı otuz bölü yüz. Ee, sade kahve ne? kırk bölü yüz. Bunun da diyor nesi indirimli? yüzde yirmisi. Yani kırk bölü yüz çarpı yirmi bölü yüz. Bilinmektedir. Aykın sade kahve sipariş verme olasılığını, bir dakika, sade kahve vermiş olma olasılığını ağaç diyagramını bulmuş. Ha, indirimli olduğu bilinmektedir. Ha, ne olmasın, ne olduğunu biliyorum. Bakın burayı biliyorum. Burası nereye gelecek? Paydaya. Bakın bu da indirimli kısım, bu da indirimli kısım. Şunları bir sadeleştireyim. Böyle on sekiz bölü yüz, sekiz bölü yüz. Peki bize aromalı olanı soruyor değil mi? Ağaçın e, sade. Bak, bakın sade ve indirimli olanı, yani şurayı sekiz bölü yüzü soruyor. Çünkü bu benim istediğim şey. Peki ne oluyor? sekiz bölü yirmi altı. Bu da ne olacak? dört bölü on üç olacakmış. Evet. Şimdi bir kez daha anlatayım yoksa bir, ikinci bir yol daha çözeyim ya. Bence bu soru böyle hani ağaç diyagramıyla gerek yok. Bakın tamamına yüz x diyorum. Aromalı kaç tane var? altmış x. Sade kaç tane kaldı? kırk x. Aromalıların yüzde otuzu yani on sekiz x. Bunun da yüzde yirmisi yani sekiz x. Bize diyor ki Akın'ın sipariş verdiği kahvenin indirimli olduğu bilinmektedir dediğimde burayı ne yapıyorum? yirmi altı x. Bunların kaç tanesi sadedir? Yani sekiz x'tir. Bu kadar. Hani bu sanki biraz daha lafı uzatmış gibi oluyoruz diye düşünüyorum. Bir ana sınıfındaki yirmi iki öğrencinin on ikisi erkek. Ee, tabii haliyle on tanesi de kız çocuğu olmuş oluyor. yirmi üç Nisan çocuk egemenliğindeki kız çocukların dördü, kızların dördü işte Atatürk, altı tanesi de şey Atatürk imzalı tişört giymemiş. Erkeklerin sekizi giymiş, dördü giymemiş. Bu sınıfta seçilen bir öğrencinin kız veya Atatürk yazılı tişört. Bakın ben şöyle düşünüyorum. Tamam, ikisini de göstereceğim de kimi istemiyorum? Erkek ve Atatürk tişört yazmayanı istemiyorum. O zaman bir eksi dört bölü toplam kaç kişi var? yirmi iki. bir eksi iki bölü on bir, dokuz bölü on bir. Bence ben bu soruyu normalde böyle çözerdim. Ama şimdi hazır konu böyle bir şey olduğuna göre Seçilen bir öğrencinin kız veya Atatürk. Şimdi zaten kızları kesin cepte. Tamam mı? Kızlar kesin cepte on. Bir de Atatürk, şimdi kız olmayıp da ne ekleyebilirim? Ee, şunu ekleyebilirim, erkekleri. Toplam kaç kişi üzerinden yapıyorum bunu? yirmi iki. Bakın bilindiğine göre falan bir şey yazıyor mu burada? Yok. Ee, ne olacak? on sekiz, dokuz bölü on bir. Burada şey denilebilir. Mesela şu, ben size başka bir soru sorayım. İşte e, Atatürk'e bir kişi seçiyorum ve burada birinin şeyinde e, Atatürk yazılı olduğunu bildiğine göre dediği zaman eğer konuşabilirsem on iki. Bunların kaçı erkektir diye sorsa, yani erkek çıkma olasılığı olsa bu. Çünkü bakın Atatürk yazıldığı bilindiğine göre ya da seçilen kızlardan e, seçilen birinin kız olduğu bilindiğine göre üzerinde Atatürk imzası olan derse bu. Herhalde bu son anlattığımda anlaşıldı diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Bir de ben olasılığı oldum olası hiç sevmemişimdir, onu da söyleyeyim. Hileli bir zar. Oo, arka arkaya iki kez atılıyor. Zarın yukarıya bakan yüzünün çift sayı gelme olasılığı tek sayı gelme olasılığının üç katıdır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Normalde hepsi birbirine eşit ya. Bakın bunlara x dersem şeyler, çiftler üç x olacakmış. Peki yani bütün durum ne olacak? bir olacak ya. Ona göre bir yol yürüyelim. Zarlardan birinin tek sayı. Şimdi tek sayı gelme ihtimallerine bir bakın. Ne olacak? üç x ya da e, üç x bölü toplam kaç yaptı? on iki x. Diğerinin çift, birinin tek sayı, diğerinin çift sayı dokuz x bölü on iki. Niye? Haliyle çiftlerin dokuz x kaldı ama birincinin demediği için bak burada bu soruyu çözememenin sebebi bu. Birinci tek, ikinci çift deseydi soru bitmişti. Ama birinin ne demek? Tek çift de olabilir, çift tek de olabilir. Yani iki. İki durumu da alıyorum orada. Oraya dikkat edin. Çünkü birincinin demek başka bir şey, birinin demek başka bir şey. bir bölü dört, üç bölü dört çarpı ikiden üç bölü sekiz. Bir, bu cepte. Zarlardan birinin çift asal sayı, yani şu gelmesini istiyor. Diğerinin üçünün katı bir sayı gelme olasılığı. Yani ya iki, üçü istiyorum veya iki şey altıyı istiyorum. iki gelme ihtimali üç x bölü on iki x. üç gelme ihtimali x bölü on iki x. Fakat yine birincinin iki, ikincinin üç mü diyor burada? Demiyor değil mi? O yüzden ne yapacağım? iki ile. Ya da birincinin asal ve çift, ikincinin üçün katı mı diyor? Demiyor. O yüzden iki tane. Yani iki üç de olabilir, üç iki de olabilir. Demek istediğim şey bu. üç x bölü on iki x çarpı altı gelme ihtimali, o da üç x bölü on iki x. Bir de ne yapacağım? iki ile çarpacağım. Peki ben şunları bir sadeleştireyim. dört, iki, bir bölü yirmi dört mü geliyor buradan? Şimdi burası ne olacak? dört, burası ne olacak? iki, buradan da üç bölü yirmi dört, dört bölü yirmi dört, bir bölü altı.
Evet, burayı da hallettik diye düşünüyorum. Aşağıdaki tabloda bir günde Ankara-İzmir yolculuğu arasında yapılan tercih kişi, yapan kişilerin tercih ettikleri ulaşım şekilleri verilmiştir. Bu üçüncü videom, kusura bakmayın. Tercih edilen ulaşım şekli diyor işte kara, demir, hava. Buna göre Ankara'dan İzmir'e gitmek isteyen üç yüz birinci kişinin, pardon üç bin birinci kişinin demiryolu. Demiryolunu kaç kişi tercih etmiş? dört yüz elli. Toplamda kaç kişi var? bin altı yüz, iki bin, iki bin sekiz yüz, üç bin. Bakın üç bin. Yani üç bin birinci demiryolunu deneysel olarak bu şekilde. Deneysel olasılık. Teorik olasılık üç tane yol var. En güzeli değil mi? üç tane yol var. Demiri te- te- tercih etme ihtimali bir bölü üç. Bunları diyor birbirlerine oranlayınız diyor. Oranlayalım. Bunlar gitti. on beşe böldüm üç. on beşe böldüm yirmi. üç bölü bir, dokuz bölü yirmi olması gerekiyor. Evet. Ee, umarım olmuştur. Dediğim gibi ama soru şeyi çok fazla. Bugün tabii bu videoyu kısa tutacağım. Çünkü ne kadar çok şey olursa, uzun olursa izlenmiyor gençler. Hani sizler biliyorum akıllı çocuklarsınız. Böyle her şeyi izlemek istiyorsunuz ama genel itibariyle biz topluluğa, yani mecburen topluluğa göre hareket ediyoruz. Ee, ve bu videoyu beğenirseniz, bize yorum yaparsanız, hatta bu kanalın altına şimdi yeni Telegram kanalı açtık. Telegram kanalında da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bizi desteklemeyi unutmayın. Algoritmayı şaşırtalım mı?